Evet, bugün Yusufça'dayız. Rahmetli babamın yaptırdığı bir çeşme vardı. Çok uzun zamandır onu görmek istiyordum. Bu yaklaşık belki yirmi yirmi beş senedir görmediğim bir çeşmeydi. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında yapıldığını görüyorum şu anda yazılardan. Evet, burada ormanın kenarında hala bir tane musluğundan su geliyor, diğer musluğundan su gelmiyor. Bu da biraz problemli. Sırf bu çeşmeyi görmek için bugün buraya geldim. Burası taraf Yusufça tarlaları. Tam bu dere ve ormanın kenarında bu çeşme. Gördüğünüz gibi yukarılar orman. Çeşmede bu şekilde suyunda bir sorun var. Evet, bugün sırf bunun için geldim. Bugün altı Şubat iki bin yirmi bir Cumartesi. Pandemiyle ilgili yasaklar var ama ben hafta sonu köyde geçirmek için geldiğimde bu çeşmeyi de görmek istedim. Dalca Haber YouTube kanalından herkese selamlar.